Benzer süreçler biliyorsun İrlanda'da da oldu, başka ülkelerde, Kolombiya'da oldu, birçok yerde oldu. Bu sefer bence daha öncekileri de takip etmiş bir gazeteci olarak söylüyorum, süreç daha hızlı ilerliyor. Yani bir yılda gelinen mesafeyi çok yabana atmamak gerekiyor. Özellikle bu 2011-2013 sürecinde yaşananları da biliyoruz. Hani Haber görüntülerine falan baktığımızda çok daha somut adımlar atılıyor ve provokatif bir takım söylemlerden iki tarafta hassasiyetle kaçınıyor. Bu açıdan önemli. Ben bundan sonraki sürecin daha da hızlanacağını düşünüyorum. Öcalan'ın çağrılarına örgütün kulak veriyor olması önemli. Bazı yasal düzenlemeler için çağrı yapıldı. Bu yasal düzenlemeler muhtemelen yapılacaktır. Suriye'de atılacak bazı adımlar önemli olacaktır. Elbette Türkiye'de şimdi 40 bin kişi hayatını kaybetti. Neredeyse her evden bir şekilde teröre yönelik bir kurban var. Dolayısıyla da bunun kolay değil kabul edilmesi. İki taraf içinde asker cephesinden baktığımız zaman, diğer taraf açısından da baktığımız zaman neticede bir de öyle bir dönem oldu ki Türkiye'de herkes kendi ölülerini saydı. Herkes kendi tarafına baktı ve çözüm konusunda uzlaşı bir yerde hep tıkandı. Bu sefer eğer kamuoyu doğru şekilde yönlendirebilir ve ikna edilebilirse bundan sonra şehitlerin gelmesinin önüne geçilebilir. Son dönemde azalsa da ateş düştüğü yeri yakıyor. O açıdan hani biz sadece sayılarla buna baktığımız zaman doğru yere bakmış olmuyoruz. Bugün çocuğunu askere gönderen aileler özellikle Güneydoğu'nun çeşitli noktaları olduğunda hala belli tereddütleri yaşıyorlar. Dolayısıyla bunlara dikkat etmek gerekiyor. İşte bazı eylemler olduğunda bunların hemen nereden geldiğine bakmak gerekiyor. Hatırlarsan birkaç ay önce bir mağarada 12 asker şehit olduğunda bunun bir gaz sızıntısından olduğu söylendi ama arkasından bir sürü tartışma oldu ve şüpheyle yaklaşıldı. Acaba bu bir PKK saldırısı mıydı, işte başka türlü müydü diye ve o konuda da Türk Silahlı Kuvvetleri de açıklamalar yaparak sürecin daha şeffaf yürütülmesini sağlamaya çalıştılar. Daha önceki çözüm sürecinde şöyle bir şey vardı. Bir fermuar yöntemi kullanılıyordu. Devlet bir adım atıyor, örgüt bir adım atıyor, devlet bir adım atıyor, örgüt bir adım atıyor şeklinde ama o fermuarın sonunda kapanmamıştı. Bu sefer atılan adımlar ve kamuoyu önünde yapılan bu girişimler, yani şu anda ekranda göstermiş olduğumuz bu ateşe, silahları ateşe verme, bugün yapılan bazı grupların çekilmesi ve bunun sonrasında işte Cumhurbaşkanı'nın DEM heyetiyle ikinci defa görüşecek olması, devletin önemli isimlerinin komisyona gelip bu süreçle ilgili bilgi vermesi, dönem dönem Öcalan'a ziyarete gidilmesi, hem DEM Partililer olsun hem şimdi belki komisyon üyeleri gidecek. Bunlar aslında şeffaf sayılabilecek adımlar. Buradaki şeffaflık önemli. Dünyanın birçok ülkesinde bunlar yapıldığında yıllar süren eylemler oluyor ve en sonunda bir açıklama yapıldığı söyleniyor.
Bu biraz da toplumun bu işi kabullenmesi konusunda da önemli. Bir yılda gelinen adımları biraz önce söylemiştim. Hala atılması gereken adımlar var. İşte yasal düzenlemeler, örgütten gelenlerin ne olacağıyla ilgili. Biliyorsun daha önceki çözüm sürecinde de Avrupa'dan gelenler olmuştu ya da örgütten gelenler olmuştu. Bazıları serbest bırakılınca tepkiler oldu. Ancak süreç çökünce cezaevine girdiler. Dolayısıyla da bu adımlar atıldığında, tekrar çöktüğünde bu iş nereye gidecek konusunda da somut adımlar gerekiyor ve daha fazla şeffaflık gerekiyor. Şu anda ben açıkçası devletin bu şeffaflığı gösterdiğini düşünüyorum. PKK tarafında da şu anda Öcalan'ın çağrılarına kulak veriliyor. Eğer Suriye tarafında da bazı adımlar atılabilirse, orada adımlar yavaş gidiyor olması aslında terörsüz Türkiye sürecinin de sanki istenilen verimi sağlıyor mu gibi bir algı oluşturuyor. O noktada SDG'nin atacağı bazı adımlar, en son konuşulan konu 3 tümen ve 2 Tugay'ın SDG'ye verilmesi Suriye ordusu içerisinde ve tek bir blok halinde ileriki zamanlarda Suriye ordusunu ele geçirme, sonrasında devleti ele geçirecek bir darbe girişimi içerisinde bulunmamasını sağlayacak bir düzenlemeyle ve ülkenin çeşitli yerlerinde görevlendirmesiyle ilgili bir formül üzerinde konuşulduğu basına yansımıştı. Eğer buralarda da bazı adımlar atılırsa bunlar önemli çünkü 8 maddenin 6'sı somut adımlar gerektiriyor. Yani bazı noktalardan çekilme, işte silahı bırakma, vatandaşlık verilmesi, Anayasa Komisyonu'nda temsil edilme, işte oradaki devlet daireleriyle ilgili adımların atılması, azınlık haklarının verilmesi konuları Suriye'deki adımları biraz şüpheyle yaklaşılıyor ama oralarda da bazı adımlar atıldığında önemli olacaktır. Türkiye içerisinde de şehit ailelerinin bu konuda ikna edilmesi ve bu sürecin gerçekten terörü bitirmeye yönelik bir adım olduğunun söylenmesi ve bu konuda adımlar atılması önemli olacaktır. İşte Diyarbakır anneleri çocuklarını bekliyor. O çocukların durumu ne olacak? Yaşayanlar ya da hayatını kaybedenler varsa bunlar net ve şeffaf bir şekilde kamuoyuna iletilecek mi? Öcalan'ın kendi durumu tartışma konusu. Zaman zaman örgüt bunu gündeme getiriyor ama Öcalan kendi durumunu çok da önemsemediğini defalarca dile getirdi. Yani adadaki tecritin kaldırılması yönündeki çağrılara benim durumum önemli değil diye bir açıklama vermişti. Dolayısıyla da sorunun burada düğümlenmesinin önüne geçmeye çalışmıştı. Dolayısıyla önümüzdeki hafta Cumhurbaşkanı'nın yapacağı görüşme, sonrasında komisyonun atacağı adımlar, vereceği tavsiyeler, yasalarda yapılacak bazı düzenlemeler. Biraz önce Armağan Hocam Selahattin Demirtaş'ın durumunu gündeme getirdi. Birebir bağlantılı değil belki Selahattin Demirtaş'ın durumu ama tabii ki bu yasal düzenlemeler yapıldıktan sonra Demirtaş'ın da cezaevindeki durumu da elbette ki kamuoyunun gündemine gelecektir ve yasalara göre hakimler de bu konuda bazı somut adımlar atacaktır.
Evet, peki.